Merhaba arkadaşlar. Dördüncü ünitemizin kalan videosunda kimyasal tepkimeler ve asit bazlara devam edeceğiz bu videomuzda. Kimyasal tepkimeleri hepimiz biliyoruz. Eğer bir ya da birden fazla maddenin kimyasal yapısı değişerek yeni bir madde oluşturuyor ise ben bu olaya kimyasal değişim, yani bir tepkime varsa buna da ne diyorum? Kimyasal tepkime diyorum. Kimyasal tepkime sırasında fiziksel değişimler meydana gelebilir, hal değişimleri olabilir, katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçebilir, renk, koku değişimleri olabilir, ısınma veya soğuma, gaz çıkışı, çökelti oluşumu gibi olaylar gerçekleşebilir. Kimyasal tepkimelerde şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Tepkimeye giren maddenin kütlesi ve oluşan ürünlerimin kütlelerinin toplam kütle olaraktan birbirine eşit olduğunu, özellikle kapalı kaplarda eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor. Kimyasal tepkimelerde arkadaşlar şurada gördüğümüz gibi biz diyoruz ki kimyasal tepkimenin özellikleri diyoruz. Biz okun ilk kısmına girenler, okun diğer kısmına ise ürünler diyorum. Benim okum ise tepkimenin yönünü gösteriyor. Yani karbondioksit, karbon ve oksijenin birleşerek karbondioksit oluşturduğunu gösteriyor bize. Biz bunlara girenler ve ürünler diyoruz. Kimyasal tepkimeler denklem bu şekilde aktarıyor bize ve şuna dikkat edeceğiz. Kimyasal tepkimede neler korunur, neler korunmaz. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bir, toplam kütle kapalı kap ise her zaman korunur diyorum. Eğer ağzı açık bir kapsa gaz çıkışı olacağından dolayı toplam kütle korunmayabilir. Proton sayısı, nötron sayısı, toplam elektron sayısı, bunların hepsi korunur arkadaşlar. Ama neler korunmaz? Bunların fiziksel rengi, kokusu, tadı, buna bağlı olarak molekül sayısı korunabilir, korunmayabilir. Bir ünlem açıyorum. Molekül sayısı korunabilir, korunmayabilir. Molekül cinsi değişir. Yeni özellikle maddeler oluşturuyorum. Burada tek dikkat etmemiz gereken şey soruda yeni atom oluşur. Atom oluşmaz arkadaşlar. Oluşan şey moleküldür, bileşiktir. Atom değildir. Biliyorsunuz ki ben bunun üzerine size derste vura vura söyledim. Dikkat ediyoruz. Atom oluşturamayız. Bilim adamları bunu oluşturması çok zor. Bizim bir kimyasal tepkime gibi bir olayla atom keşfetmemiz, atom oluşturmamız mümkün değil. Onun için soruları çözerken yeni atom oluşur, direkt yanlış olaraktan işaretleyeceğiz. Bize derse ki evet yeni bir bileşik oluştu, yeni bir molekül oluştu, evet diyeceğiz. Ve oluşan molekülüm ya da bileşiğim girenlerdekilerden farklı özellikte, kimyasal özellikte, aynı özellikte olamaz arkadaşlar. Bunlara da dikkat edeceğiz. Ve hacmi de ne yapabilir? Değişebilir. Buna bağlı olarak da görüyorsunuz atom sayısı, atom cinsi her zaman korunur arkadaşlar. Şuradaki örneğimizden de göreceğiniz gibi mesela hidrojen girmiş, hidrojen çıkmış. Klor girmiş, klor çıkmış. Sodyum girmiş, sodyum çıkmış. Oksijenim var ve hidrojenim var. Ve bakıyorum. Kaç tane hidrojen atomum var? 1, 2 tane hidrojen atomum. Bir tane klor atomum, bir tane sodyum atomum, bir tane oksijen atomum var. Ve buraya bakıyorum. Bununla eşdeğer mi? Çünkü atom sayısı ve atomun cinsi her iki tarafta da aynı olmak zorundadır. Her zaman korunur diyoruz. İki tane hidrojen, iki tane, bir klor, bir klor, bir sodyum, bir sodyum, bir oksijen, bir oksijen atomu şeklinde karşımıza çıkıyor. Ve bir diğer dediğim kapalı kapsa eğer bu her zaman toplam kütlem korunuyor. Bakıyorum giren 12, giren 4, oksijenim toplam 16 girmiş tepkimeye ve tepkime sonucunda 8, 8, 16 gram yeni bir maddem, molekülüm, bileşiğim oluşmuştur diyorum arkadaşlar. Ve burada kimyasal tepkimelerde tepkime çeşitlerim var. Bunları biliyorsunuz. Yanma tepkimesi ve asit baz tepkimesi olmak üzere, yani nötralleşme tepkimesi olmak üzere iki tane tepkime çeşidinden bahsediyorum. Yanma tepkimesi demem için girenler kısmında tek başına oksijen olacak. Yani demek istediğim şey karbonum var, oksijen ile tepkimeye giriyor, karbon dioksit oluşturuyor arkadaşlar. Yani yanında başka bir element olmayacak. Evet, önünde katsayısı olabilir veya <clears throat> katsayıları farklı olabilir. Bu önemli değil ama yanında ne olmayacak? Yanında F gibi ne yapacak? Elementim olmayacak. Girenler kısmında oksijenin tek başına olacak. Ve şunu biliyorum ki en bildiğimiz örneğimiz neydi? Hidrojen gazı artı oksijen gazı tepkimeye girerekten ne yapıyor? H2O suyumuzu oluşturuyor. Buradan bildiğim üzere bu hidrojen gazı yanıcıdır, yakıcıdır.
Ve nedir? Söndürücüdür. Evet, buradan da gördüğümüz üzere dikkat edin. Yanıcı bir maddem, yakıcı bir maddem ve oluşan maddem söndürücü bir madde. Buradan ne çıkıyor? Kimyasal tepkime sonucunda başlangıçtaki moleküllerimin ya da bileşiklerimin özelliklerini göstermem çıkıyor arkadaşlar. Mesela burada kömürün yanması olarak belirtmiş. Bu nedir? Benim yanma tepkimesi olduğunu. Hatta yanma tepkimesi iki şekilde gerçekleşir arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz. Bir, hızlı yanma. İki, yavaş yanma. Hızlı yanma işte dediğimiz gibi ısı ve ışık açığa çıkarıyorsa hızlı yanmadır. Ama ısı ve ışık açığa çıkmıyorsa bu olayı yavaş yanmadır. Yani oksitlenme, paslanma gibi olaylarımdır. Kömürün yanması, demirin paslanması, oksijenli solunum, bunlar suyun oluşması birer yanma tepkimesidir diye vermiş. Kömürün yanması sonucu ısı açığa çıkmış ve bununla beraber bir ne çıkar? Isı çıkarken ışık da çıkar. Hızlı bir şekilde o sıcaklığı, ısıyı pardon hissedebiliriz. Ama demirin paslanması uzun sürelidir. Ne ışık görebiliriz ne farklı bir şey göremeyiz. Uzun sürede gerçekleştiği için demirin paslanmasına yavaş yanma deriz arkadaşlar. Geldim nötralleşme tepkimesine. Bundan sonraki ünitemizde biliyorsunuz bölümümüzde asit bazları göreceğiz. Asit bazlarda nötralleşme tepkimesi dediğim asit ve bazın tepkimesi sonucu oluşan tepkime çeşididir diyorum. İşte asitle baz tepkimeye girerek tuz ve su oluşturur. Ama şuraya defterlerinizde yazmıştık. Her zaman su oluşmayabilir demiştik. Bunu da verdikten sonra kimyasal tepkimelerim bu kadar arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerimde sadece dikkat etmenizi istediğim bir kısım var. Lütfen bu kısmı yaparken dikkatli bir şekilde yapıyoruz. Çünkü tepkimeye giren maddenin kütlesi azalırken, yani mesela dedim ki H2 artı O2 ne oluşturdu bana? Suyu oluşturdu. Öyle değil mi? Suyu oluştururken benim ne yaptı? 2 gram maddem girdi. 16 gram ne yaptı? Oksijenim girdi. Bakın tepkimeye girenlerimin miktarı azalırken ya da tükenirken o yeni bir madde oluşturduğum için ne yaptım? Tamamen tükeniyorsa eğer bundan 2 gram girdi, bundan 16 gram girdi. Toplamda kapalı kap olduğundan dolayı toplam 18 gram neyim oluştu? Suyum oluştu diyorum. Ama şöyle bir şey de var. Grafiklerimde size Ve grafiğimi oluştururken şuraya dikkat ediyorsunuz. Girenler belli noktadan başlayıp azalabilir veya azalırken artan madde miktarı da olabilir. Ama şuradaki grafiği çizerken, yani ürünler kısmını için grafiği çizerken, tanımlarken, yorumlarken sıfırdan başlamasının gerektiğine mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Çünkü yeni bir ne oluşturuyoruz? Bileşik oluşturuyoruz. Sıfırdan bir bileşik oluşturduğumuz için grafiğimiz sıfırdan başlamak zorunda. Mesela şöyle bir grafiğim olsa arkadaşlar. Şu şekilde X maddesi, Y maddesi, Z maddesi olaraktan veriyor ve bu şekilde başlıyor. Dedik ki 40 gram dedik. Buradan da 20 gram dedik. Şurayı sordu bize. Şimdi bunun için hemen tepkimemi yazıyorum. Azalan grafiğim olduğuna göre azalan grafiklerim benim girenler kısmını gösterir. X artı Y neyi oluşturmuş? Z'yi oluşturmuş. Başlangıçta her ikisi de 40 gram mıydı arkadaşlar? Evet. Z'den var mı? Hayır. Peki bakıyorum 40 gram, X'e baktım. Tamamı ne yapmış? Tükenmiş arkadaşlar. Tamamı girmiş. Ama buraya baktığımda Y'den 40 gram varmış. Kabımda 20 gram artmış. O zaman artan miktarım 20 gramsa ne kadarı girmiştir? 20 gramı girmiştir. Ve şuraya baktığımda X ve Y'den kaç gram tepkimeye girmiştir? 60 gram tepkimeye girmiştir. Bu tarz soruları çözerken ya da yorumlarken şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet, oluşan maddem Z maddem 60 gramdır. Ama şöyle bir ifade gelirse, tepkime sonunda kapta 60 gram madde bulunur derse yanlış kabul ediyoruz. Çünkü tepkime sonunda ne yapıyor? 60 gram, 60 gram Z maddesi var. 20 gram da kabında ne var? Y maddesi var artan olarak. O zaman tepkime sonunda kabımda 80 gram madde bulunur derse okey veriyorum. Yeni oluşan bileşiğim 60 gramdır derse okey veriyorum. Toplam kütle korunur diyorsa bakıyorum 40, 40, 80 girdi başlangıçta. Başlangıçtaki madde miktarım 80'di. Sonraki tepkime sonundaki madde miktarıma bakıyorum. 60, 20, 80'dir. Birbirine eşit olduğu için toplam kütlem korunmuştur diyoruz. Sakın ama sakın toplam kütleyi sadece Z miktarını almıyorum. Artan maddemin miktarını da alıyorum. Kabımda iki tane farklı ne vardır diyorum? Bileşik vardır ya da molekül vardır diyorum.
Ve Z maddesi X ve Y'nin kimyasal özelliklerini göstermez diyorum. Bu şekilde kimyasal tepkimeler bölümünü de tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, sıradaki bölümümüz biliyorsunuz ki asitler, bazlar. En eğlendiğimiz bölümlerden, en günlük hayatta örnek verdiğimiz bölümlerden bir tanesi. Ve burada neleri görüyoruz? Asitler, bazlar, nötr maddeler görüyoruz. Asit madde dediğimiz zaman günlük hayatta hep karşımıza çıkan limonlarımız, limon, işte sirke, süt, peynir, yoğurt. Bunun yanı sıra işte tuz ruhu, sülfürik asit yani akü sıvısı dediğimiz birçok asit çeşitlerini görüyoruz. Bir diğer taraftan baz diyoruz. Belki de hiç bilmiyorduk. Bu yıl öğrendik. Sabunlarımız bunlar neydi? Bazlardı. Temizlik maddeleri neydi? Bazdı. Çamaşır suyu neydi? Bir bazdı. Bunları öğrendik. Bunlarda dikkat etmemiz gereken şeylere baktığımızda arkadaşlar asitler ve bazları karşılaştırdığımda ne demiştim? Hasıtlar bunlar demiştim. Biri de bazen oh çekmek gerekiyor demiştim. Bu ara çok evde kaldığımız için sürekli oh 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 çekiyoruz. Ne demek istiyordum? Hasıt dedim, baz oh dedim. Bazen oh demek gerekiyor dedim. Burada da hasıt dedim. Yani sulu çözeltilerinde çözündüklerinde hidrojen iyonu verenlere asit diyoruz. Tatları ekşidir diyoruz. Sulu çözeltileri elektriği iletir diyoruz. Yakıcı ve tahriş edicidir diyoruz. Turnusol kağıdını kırmızıya çevirir diyoruz. Anne vurunca kızartır diyoruz. Yani asitlerimiz annelerimiz diyoruz. Ve asitler metallerle tepkimeye girince hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Ve asitlerimiz metalleri ve mermerleri aşındırırlar arkadaşlar. Asitler bazlarla nötrleşme tepkimesi verirler ve pH cetveli dediğimiz pH cetvelinde 0 ile 7 arasındaki değere ne diyoruz arkadaşlar? Asitler diyoruz. Geldik bazlara. Evet, ne dedik? O. Demek ki ne diyoruz? Suda çözüldüklerinde hidroksit yani OH iyonu verenlerdir diyoruz. Tatları acıdır diyoruz. Elektriği, sulu çözeltileri elektriği iletir diyoruz. Ele kayganlık hissi verir diyoruz. Baba vurunca ne diyoruz? Morartır. Turnusol kağıdını maviye çevirir diyoruz.
Bunların metallerle tepkimeye girme gibi bir durumu yok. Cam ve porselenleri aşındırırlar. Onun için bunların içerisinde saklamamalıyız. Asitlerle bazlar nötralleşme tepkimesi verir. 7 ile 14 arasındaki değere de ne diyoruz? Bazlar diyoruz arkadaşlar. Ve burada pH cetveline dikkat edecek olursak 0 ile 14 arasında bir pH cetveli çiziyorum. 7 noktasına nötrdür diyorum. Ne diyorum? Saf su diyorum, tuzlu su diyorum. Buradan başlıyorum. 7'den 0'a doğru geldikçe asitlik özelliğim artıyor. 7'den 14'e doğru gittikçe bazlık özelliğim artıyor. Yani 14 benim kuvvetli bazım, 0 ise benim kuvvetli asitimdir diyorum arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey de ekleyerekten gideyim. Eğer bir kabın içerisine asitim var ve asitimin içerisine ben su eklediğim zaman pH'ını ne yaparım? Arttırırım. Yani pH'ını arttırırım demek benim pH'ının 7'ye yaklaşması demektir arkadaşlar. Eğer diyorum bazımın içerisine baz bulunan bir kabımın içerisine su eklersem, nötr bir madde eklersem seyrelttiğim için ne yapıyorum? pH'ımın değeri ne yapar? Azalır diyorum. Yani 7'ye doğru yaklaşır diyorum. Bunlara dikkat ediyoruz soru çözümlerinde. Eğer pH artar demesi 7'ye yaklaşması demesi asitler için, pH'ın azalması demesi 7'ye 14'ten 7'ye yaklaşması demektir arkadaşlar. Buraları çözerken dikkat ediyoruz. Ve bununla beraber günlük hayatta karşımıza çıkan belli başlı asitlerimizi biliyorsunuz. Bunların hepsini ezberlemiştik, kodlamıştık. Bunları tekrar tekrar düzenli olarak tekrar etmenizi istiyorum. Unutmamanızı istiyorum. Mesela ne demiştik? Sirke, asetik asit, limon, sitrik asit, HCl neydi? Hidroklorik asit, tuz ruhu. Hasan 2, Salak Osman 4 demiştik. Ve ne demiştik? Sülfürik asit, akü sıvısı veya ne dedik? Zaç yağı dedik. Laktik asit, süt ve süt ürünleri dedik. Bir kısmını bu şekilde verirken bir kısmını da mesela burada vermediğiniz nitrik asitimiz var, en bildiğimiz kezzabımız. Bazlardan bahsetmiş. Sabun, sodyum hidroksitti, yani O H'tı. Ne diyorduk biz buna? Sudkostik diyorduk. Çamaşır suyu sodyum karbonat olarak karşımıza geliyor. Sodyum hidroksit dediğimizde aynı şekilde sabunun içerisiyle aynı olan, zaten bazılarda karşımıza çıkan potas kostik, sudkostik ve sönmüş kireç kalsiyum hidroksit karşımıza çıkıyor en belirgin olan bazıları arasında. Bunlar da genelde temizlik malzemeleri olaraktan kullanılıyordu. Tabi bazılarında kalsiyum hidroksit de inşaatlarda kullanıldığını da biliyorsunuz arkadaşlar. Ve bazen çok güçlü bir asitle çok güçlü bir bazı karşılaştırdığımızda çıkan gaz bizi zehirleyebilir. pH'ı 3'ün altında olan ve pH'ı 12'nin üstünde olan, pH 3'ün altında olan asitler, pH 12'nin üstünde olan bazlar bizim için yakıcı ve tahriş edicidir. Yani hani demiştik ya, asitler normalde yakıcı ve tahriş edicidir. Bazlar ise kayganlık verir. Ama eğer bu kuvvetli duruma doğru geçiyorsa bunların yakıcı ve tahriş edici özellikleri olduğunu da hatırlatıyoruz arkadaşlar. Ayıraçlar diyorum. Ayıraçlar biliyorsunuz asitin bazın hangi madde olduğunu tespit etmemize yarayan, ayıran bir ölçek olarak kullanıyoruz. Belirteç olarak kullanıyoruz. Burada en belirgin bildiğimiz turnusol kağıdımız, metil oranjımız, fenoftalinimiz ve evde günlük hayatta kullandığımız kırmızı lahana suyumuz diyoruz. Turnusol kağıdında bahsettiğimizde anne kızartır, baba morartırdı. Yani asitler turnusol kağıdını kırmızıya, bazlar turnusol kağıdını maviye dönüştürür diyoruz. <clears throat> Metil oranj dediğimde asitler metil oranjda metil oranjı kırmızıya, bazlar metil oranjı sarıya dönüştürür arkadaşlar. Fenoftalinlerde de asitler renksiz, bazlar pembe renklidir. Kırmızı lahana bildiğimiz mor lahanamız asitleri pembe ve turuncu kırmızı tonlarında yaparken bazılarımız ise mavi ve yeşil olabiliyor. Bu renkler, renk aralığımız arkadaşlar kuvvetli veya zayıf olmasına göre renk değişimi meydana geliyor. Burada biraz önce söylediğim gibi hidroklorik asit Hidroklorik asit neydi arkadaşlar? HCl, hacı diyorduk. Hidroklorik asit diyorduk. Sülfürik asit, Hasan 2, Salak Osman 4 diyorduk. Nitrik asit HNO3 diyorduk. Sodyum hidroksit diyorduk. Sud kostik olarak vermiştik. NaOH olarak verdik. Potasyum hidroksit KOH olarak vermiştik. Kalsiyum hidroksit sönmüş kireç olarak biraz önce vermiştik. Ve burada dikkat etmem gereken şey NH3. Bir dikkat etmem gereken şey de CH3COOH diyorum. Yani burada şimdi diyorduk ki hidrojen iyonu içerenleri asit, <coughs> OH iyonu içerenlere baz diyorduk. Ama bu iki maddeye dikkat ediyoruz. İçerisinde OH içermeyen bazdır. NH3 amonyaktır arkadaşlar. İçerisinde OH bulunmaz ama bazdır. Burada da bu neydi? Asetik asitti. Ve burada ne vardı? OH görürsünüz, bazdır dersiniz. Hayır, buraya dikkat ediyoruz. Burada ne diyoruz? Hidrojen gördüğüm yerde ben buna ne diyorum? Asittir diyorum. Bunda OH olması gerekmiyor. Olmadığı için de normalde bazılara OH içeren demiştik. Burada da istisna olarak NH3 ve asetik asiti verebiliyoruz. Dikkat ediyoruz bu ikisine. Ve bu kadar asitlerden bahsetmişken asit yağmurları karşımıza çıkıyor. Asit yağmurları biliyorsunuz arkadaşlar, fosil yakıt kullanımı sonucunda açığa çıkan karbondioksit, sadece fosil yakıt kullanımı sonucu derken fabrika bacalarından çıkan, araba egzozlarından çıkan dumanlar sonucunda karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksitin havada su bulutlarıyla, su buharıyla birleşmesi sonucunda pH'ı 5.6'nın daha altında asit yağmurlarına, yağmur çeşidine dönüşmesine asit yağmurları diyorum. Yani bu gazlarımın su buharıyla birleşip tekrar bize asit olarak nitrik asit, sülfürik asit, karbonik asit olarak bize tekrar dönmesine asit yağmurları diyorum. Asit yağmurların bu bizim için olumsuz sonuçlar ortaya çıkarabiliyor. Toprağımın mesela nasıl bir olumsuz sonuçlar ortaya çıkarabiliyor?
Toprağımın verimini artırıyor. Suda yaşayan canlılarımı etkiliyor. Ve tarihi eser, kültürel eserlerimi mermer gibi asit olduğu için, aşındırdığı için bunlara zarar veriyor. Bunun dışında hayvan ve canlıların telef olmasını sebep veriyor. Ormanların yok olmasına sebep veriyor. Ve peki biz bu asit yağmurlarını önlemek için neler yapmalıyız diyoruz. Azaltmak için fosil yakıt kullanımını azaltmalıyız. Ormanlarımızı arttırmalıyız. Enerji tasarrufuna dikkat etmeliyiz. Baca filtreleri, fabrika bacalarına filtre sistemlerini güncel olarak yenilemeliyiz. Sanayi kuruluşlarının su kaynaklarının, yani orman arazilerinin dışında uzak yerlerde olmasına dikkat etmeliyiz deyip burada da size anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sorularınızı çözüp çözemediğiniz soruları bana atarak size yardımcı olabilirim. İyi çalışmalar.